Merhaba arkadaşlar, bugünkü misafirimiz Murat Boz. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diyarbakır'dan bizleri tercih etmişti. Ne kadar süre oldu ekim işlemimiz?
5 yıla yakın oldu. Dünya Hastanesi'nde hiçbir zaman şaşmayın diyorum. Özellikle Ömer abinin yanına gelin, sizi geri çevirmez. Saç konusunda size çok yardımcı olur. Her şekilde biz kendisine güveniyoruz. Eş dostlarımızı da gönderiyoruz. Allah razı olsun ondan. Herkes memnun.
Teşekkür ederiz.
Eskisi gibi normal hayata dönebiliyorsunuz. Psikoloji olarak kendinize gelebiliyorsunuz. Bir ortamda saçınızı taradığınız zaman kendinizi iyi hissedebiliyorsunuz. Allah onlardan razı olsun.
Gördüğünüz gibi
3400'e yakın bir kök ektim.
şöyle yakınlaştırabiliriz de her yöne tarayabiliyoruz.
Her zaman dua ediyoruz. Evet. Kesinlikle.
5 yıl olmasına rağmen hala doğallığımızı koruyoruz.
5 yıla yakın oldu, evet. Kesinlikle. Şu ana kadar saçımın dökülmesini hiçbir zaman görmedim. Yani PRP olarak da sürekli yapıyoruz ki ben hastanede çalıştığım için orada arkadaşlarla yapıyoruz. Bana uzak olduğu için. Bugün de kendisini ziyaret etmeye geldik ve bir hasta getirdim. O da kendisine çok memnun. Sürekli ona dua ediyor. Bugün de kontrola geldik. Hekimine teşekkür ediyorum buradan.
Biz teşekkür ederiz Murat Bey.
Sağ olasın.
Ayağınıza sağlık. Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim Ömer abi.
Bol fönlü günler dileriz.